Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, siteye içeriklerin nasıl ekleneceğini temsili olarak göstereceğim. E, biraz mantığı farklı olacak arkadaşlar ve diğer birçok siteden e, ayırt edilecek noktayı göstereceğim. Şimdi şöyle olacak. E, şuradan hemen şey yapalım. Mesela şimdi arkadaşlar bir makale yazdınız veya bir yerden çevirdiniz veya bir haber aldınız. İşte bilim dergilerinden ve sayfalarından. Onu çevirdik ya da hazır Türkçe aldık. Önemli değil yani. Bu önemli olan içeriğin burada olması. Şurada arkadaşlar uzun bir içerik olacak. Uzun uzun yazıyor vesaire. Şimdi şu bir gerçek. E, Türk toplumu olarak çok okuyan bir toplum değiliz. Ben de dahil olmak üzere özellikle ekranlardan gözüm çok yoruldu, yorulduğu için okuyamıyorum uzun yazıları. E, şu kısımda sağ taraf olmak zorunda değil bu tabi. İçinde şu üst kısımda da olabilir. Şurada da olabilir. Ben şuraya koyayım bunu. E, burada arkadaşlar yazının özeti olacak. Şuradaki makalenin burada özeti olacak. İşte bizim farkı şöyle anlatayım. Farklı olan kısmımızı. Hani ne farklı sizde falan diyenler oluyor diğer bilim sayfalarından. Şu farklı olacak. Bilimi halka değil merak edenlere, onu merak edenlere indirgemeye çalışacağız. Ee, mesela arkadaşlar yazımız yapay zeka ile ilgili. Hatta bir haberi aldık diyelim, direkt koyduk. İşte Hawking'in son bir şeyi vardı galiba. Yapay zeka insanlığın geleceğini tehdit ediyor tarzında bir şey haber. Mesela bu haberi koyduk. Mesela ben anlatıyorum diyelim. İşte arkadaşlar merhabalar. Kendinizi tanıtabilirsiniz başta. Bu podcast olacak burası ya da video tarzında. Podcast'te ses kaydı oluyor arkadaşlar. Perfect Sound Recorder diye bir program var. Onunla basitçe sesinizi kaydedebilirsiniz. Ee, burada arkadaşlar ses kaydı yapıyorsunuz mesela bu yazıyı anlatan. İşte merhaba arkadaşlar, ben Burak, işte elektrik elektronik mühendisiyim. Ee, burada bu yazımızda e, Hawking gelecekteki işte endişelerinden bahsetmiş. Bunda en önemli faktörlerinden birinin yapay zeka olacağını düşünmüş. Peki arkadaşlar yapay zeka nedir? İşte yapay zeka insan e, beyin yapısını taklit ederek yapay nöron ağları oluşturan tarz, ya bu tarzda anlatabiliyor muyum demek istedim? Yani basitçe e, insan herkesin on beş yaşındaki çocuğun da elli yaşındaki adamın da anlayabileceği tarzda, merak eden tabii ki, e, burayı açıklıyoruz arkadaşlar. Bu kısmı açıkladıktan sonra e, ses kaydımızı kaydediyoruz. Daha sonra onu zaten yüklemeyi ve nereye yükleyeceğinizi göstereceğim. Yani bu özellikle ses kaydınızın veya görüntülü anlatımınızın e, içerik içeriği açıklamak için olduğunu unutmayın arkadaşlar. Yani tamamen amaç içeriği açıklamak. Daha sonra şimdi burada haber veya var ve görselleri var ama çok fazla görsel koyamayabiliyoruz. Yani çok fazla e, yer kaplamasın diye. Fazla olan görselleri ek olarak diyeyim size, e, video veya şey e, fotoğraf olursa arkadaşlar onları da buraya koyabiliriz. Tabii ki dediğim gibi sağ tarafta olmak zorunda değil. Burada, burada, burada değil. Mesela şöyle de olabilir. İşte şurada özet e, makale. Buna e, yabancı sitelerde de görebilirsiniz. Çoğunda oluyor zaten. Burada makalenin ya da haberin, illa makale olacak kendisi ve bunun e, buranın içine sesi gömebiliriz. Yani ses ekle butonu oluyor WordPress'lerde üst tarafta.
Ee, kısaca arkadaşlar yapacağımız e, şey bu. İçerik nasıl eklenir diye sordunuz. Ben de size videolar olarak açıkladım. E, umarım anlatabilmişimdir. E, daha sonra zaten uygulamalı, uygulamalı olaraktan, pardon arkadaşlar biraz e, hızlı konuşuyorum, çok uzatmayayım diye. E, ben size nasıl e, içerik ekleyeceğinizi göstereceğim. Şimdi sizden ricam e, yavaştan e, ekip e, toplandı. İşte ekiplere ayrıldık. Daha doğrusu kolonilere ayrıldık. Yavaştan içerikleri hazırlamanız. Yani şöyle bir şart yok. İlla özgün ilk etapta çeviri olmasına gerek yok. Yani çoğu site de bunu yapıyor. Bu çok normal bir şey. Hani biz nevi Robin Hood'culuk oynayacağız aslında. E, yabancı sitelerden haber çevirileri olabilir. Veya Türkçe bir siteden de olabilir. Ama önemli olan altına kaynak belirtmeniz. İşte atıyorum N T V bilimden alınmıştır, Fizikist'ten, Evrim Ağacı'ndan, şuradan buradan tarzında mutlaka kaynak belirtmemiz lazım. Sonuçta yani bilim sitelerinde e, kötü bir rekabet olmaz. Hepimiz dost siteleriz. Amaç da bilgiyi paylaşmak ve çoğaltmak bilgiyi, e, merak eden kesime ulaştırmak. Bu yüzden bunda ilk etapta hani çok fazla karamsarlığa düşmeyin. Orijinal içerik mi olacak, illa çeviri mi yapacağız diye, bu şart değil. Önemli olan kısım şu, şuradaki şeyi şurada açıklayabilmek. Yani bunda zaten illa zorunlu yapmak zorunda değiliz ama sona da ekleyebilirsiniz bunu. İlk etapta olmayabilir ama bunu mutlaka yapalım. Bu çok önemli bir durum. Şurada özet kısmı da olsun. İnsanlar belki özetini okuyup makale okumak isteyeceklerdir. Ee, kısaca benim anlatacaklarım bu kadar. Sevgiyle kalın.